Yine mikrofonum kapalı kaldığı için kendime dublaj yapmak zorundayım. Evet, hello hello sevgili dostlar. Bir yeni videoda daha sizlerle birlikteyiz. Şimdi sizlerle yargıç maskesini kullanarak Urivar'ın istifinden açacağız. Tam olarak 600 tane mevcut. Yani bu da demek oluyor ki 50 kutu açacağız. Bu sevgili dostumuz nerede? Bu bir endgame content oyunun oyun sonu içeriklerinden biri. Haritada geliyorsunuz. Bakınız. Hop uzaklaştım. Neredeyiz? Şu yani Nahantu bölgesinde yargı tarlalarında Urivar'ı kesiyoruz. Buradan kadim eşsiz ve mitik eşsiz eşyalar atıyor. Bakalım 50 tane kutudan ne çıkacak? Hep birlikte izleyip görelim. Kaç mitik düşürebileceğiz? Kaç tane rün düşürebileceğiz? We will see.
Judgment upon the damned!
Hemen söylüyorum hasılatı beyler.
Aa, o
Evet sevgili dostlar, bakıyoruz. Bize de buradan bir adet mitik çıktı.
bize de bir mitik, bize de bir mitik diyen.
1, 2, bir tane 2 yıldızlı çıkmış. Yani 42 tane falan da gerçekten yıldızlı şey düştü. Ve buradan genel olarak bak bir önceki sayfadan düşen eşyaları gördünüz. Jilet plakası, Katedral'in şarkı. Gerçi bunu o videoya eklemem lazım. Bu yaratığımızdan Katedral'in şarkısı, Lucio'nun tacı, Hakim'in kılıçlı bilmem nesi, Grilerin örtüsü, Sir Master'ın bilmem nesiyle katedralin yine zımbırtısı, Işığın sitemi gürzü, Kızıl Vaaz, buz yakması eldiveni, zırh, Arkadya, cüret, tövbekar baldırlık, ikinci trompetin mührüyle hareli defne buradan çıkıyor. Az önce söylemeyi unuttum. Urivar'dan düşen ürünlerimiz de bu şekilde. Yine şu tarafı baz almayın. Bu taraf benim aradığım ürünler olduğu için tutuyorum burada. Onların da sayısı birer ikişer artmış. Ama asıl burada önemli olan burada bir iki tane Legendary düşürmüşüz. Urivar bayağı kötüydü ya genel olarak. Diğerinde bak bu sayfa full dolmuştu. 4 tane falan Legendary rün düşmüştü. Legendary rün bile düşmedi Urivar'dan. Urivar seni sevmedik. 7 tane de habis, 13 kasvetli taş, 7 hainin kabuğu, 41 tane de tiksindirici kalp düşmüş sevgili dostlar Urivar kardeşimizden.
Öyle ben ikisini birden indirdim.
Bir sonraki videoda görüşüyoruz. Beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz ve bir sonraki video ne olsun diye yorumlara yazın falan, öyle şeyleri yapın. Evet, hello, Loş sevgili dostlar, ne haber, nasılsınız? Bir yeni Mythic Run, artık ne derseniz adına Mythic Drop deneme sürümünde daha sizlerle birlikteyiz. Tövbekarlar Salonu'nda sevgili Grigori keseceğiz. Grigori'nin istifinden 50 kutu açacağız efendim ve 600 canlı çelikle 50 tane dediğim gibi kutu açmayı deneyeceğiz. Lokasyonu ise tam olarak bakınız burada. Cat Bardu'da Tövbekarlar Salonu'nda keseceğiz bu sevgili dostumuzu. Sonra bakacağız ki 50 tane kutudan ne düşecek. Evet, hadi başlatın bakalım.
<clears throat> Yine aynısından mı? E şu bok atıyordu oyun başlar başlamaz 5 tane, o mu?
Bu bir. Evet sevgili dostlar, buradan da gelen iki tane Legendary gelmiş. Belki bir tane de şu geldi galiba.
Ne oldu?
3 Legendary ürün gelmiş. Gerisi de böyle zımbırtılar işte. Anahtar neler gelmiş? 12 tane kasvetli taş, 11 hainin kabuğu gelmiş. 48 tane de ızdırap parçacığı gelmiş. Hatta 49 ve 50'ymiş. 50 ızdırap parçacığı gelmiş. Bakalım. 1, 2, 3. 3 tane 2 yıldızlı item düşmüş. 2 tane GA'lı. Gerisi de işte böyle çer çöp. Çeril ve çöpül. Ha, bu buraya gelmiş. O yüzden 50 olmamış. Evet. Dandirik bir run daha oldu. Sevgili kimdi? Grigor. Sana teşekkür ediyoruz. Kendine iyi bak. 50 tane girdik. Hiçbir halta yaramadı. Bay bay. Bir tane bile mitik düşmedi. Yazıklar olsun.